Diyelim mi? Ha? Ne dersiniz? Şöyle Hazreti Fatıma annemden bahsedelim mi biraz dostlar? Oy oy Allah.
يا رسول
Olur mu? Erler Ramazan.
إني مشتاق
Bahsedek mi kardeş? Anamdan.
يا حبيب الله إني مشتاق إليك، مشتاق أشوفك عيني.
Allah Allah Allah. Ha. Hazreti Fatıma diyeceğiz dostlar. Şöyle dilimizden deyince. O ki kainatın efendisinin en çok sevdiği, onu en çok seven, ona en çok benzeyen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en sevdiği, ziyaretine geldiği zaman ayağa kalkarak karşıladığı, elinden tutarak yanı başına oturttuğu sevgili kızı. Hem yaratılış bakımından hem de hal ve hareketleri ve ahlakıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en çok benzeyen evladı. Hazreti Ayşe annemiz Hazreti Fatıma için şöyle diyor dostlar: ben Resulullah'a her bakımdan Fatıma'dan daha fazla benzeyen hiçbir kimseyi görmedim. Hazreti Ayşe annemize sordular. Hangi kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme daha sevgiliydi? Cevap verdi. Fatıma, Fatıma, Fatıma dedi. Tekrar sordular. Ya erkeklerden? Fatıma'nın kocası. Bildiğim kadarıyla Ali de çok oruç tutar, çok namaz kılar. Hazreti Fatıma kadınlar için örnek bir kulluk hayatı yaşadı. Bir kadını yücelten bütün faziletleri üzerinde toplamıştı. Genç yaşından itibaren üzerine en ufak bir leke getirmedi. İslam düşmanları Peygamber Efendimiz'i incitmek için hiçbir fırsatı kaçırmazdı.
Ancak Kutlu Nebi'nin kızları bir inci tanesi gibi tertemiz, her türlü kabahat ve günahtan uzak idiler. Henüz gencecik bir kızken, tesettür ayetleri daha inmemişken bile iffet ve haya abidesiydi Hazreti Fatıma. Vefat ederken bile ölünce beni erkekler arasına perdesiz çıkaracaklarını düşünerek çok utanıyorum diye kefenli halinin görünmesinden utanacak kadar hayalıydı Hazreti Fatıma. O zaman cenazeler kefene sarılıp açıktan götürülürdü. Sahabe hanımlarından Hazreti Esma ise Habeşistan'da hanımların cenazelerini hurma dalından çadır gibi örtü yaptıklarını görmüştü. Hazreti Fatıma'ya bunu anlatınca kendisi için böyle bir tabut yapılmasını söylemişti. İslam'da kabuta, tabuta konarak kabre götürülen ilk kadın cenazesi onun mübarek naaşı olmuştu. Yaşadığı müddetçe de tanınmayacak kadar örtünmeden dışarı çıkmazdı. Hatta yaşının gençliği belli olmasın diye sırtını kambur göstererek yaşlı kadın gibi yürüdüğü dahi rivayet edilmiştir. Güzelliği, zerafeti ve letafeti babasına benzerdi. Namahreme karşı asla göstermediği güzelliğini sadece kocası Hazreti Ali radıyallahu anh görebilirdi. Kocası için süslenir, güzel kokular kullanırdı. Çünkü Peygamber Efendimiz o yoksulluk zamanında bile kızının çeyizini hazırlayan Bilal-i Habeşi'ye güzel koku da almasını bildirmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Fatıma'ya düğün günü tembihlerde bulunmuştu. Kızım, evimizden çıkıp başka bir eve, ülfet etmediğin bir kimseye gidiyorsun. Sen kocana yer ol ki o sana gök olsun. Sen ona hizmetçi ol ki o sana köle olsun. Kocana yumuşak davran. Öfkeli hallerinde sessizce yanından kayboluver. Öfkesi geçinceye kadar ona görünme.
Ağzını ve kulağını muhafaza. Kocan sana fena söylerse söylediklerini duyma ve sakın mukabelede bulunma. Ona karşı gelme. Daima senden güzel söz işitsin. Güzel güler yüz görsün. Bu suretle sana iyi nazarla baksın. Nefsini, bedenini temiz tut. Dilinle Rabbini zikreyle. Su ile temizlen. Kocan sana baktığı zaman ferahlasın. Gözlerine sürme sürmekle. Çünkü sürme kadınların zinetidir. Ey Fatma! Kocan sana baktığında gözlerini başka yana çevirme ki muhabbeti artsın. Kocan başka tarafa baktığı zaman sen onun yüzüne bak ki bir ay oruç tutmuş gibi sevap kazanmış olasın. Ey Fatma! Kocan seni yatağa çağırdığı vakit gitmezlik etme ki Allah'ın lanetini kazanmış olmayasın. Ey Fatma! Kocana latifet. Şakalaş ki sana muhabbet etsin. Böylece başkasına muhabbet beslemesin. Ey Fatma! Kocanın ayıbını kusurunu başkasına açma. Çünkü bu sebeple Allahu Teala'nın, meleklerin, peygamberlerin, sonra da kocanın gazabını kazanmış olursun. Ey Fatma! Bu vasiyetleri, bu öğütleri bana Cebrail aleyhisselam söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sevgili kızı ve damadının evliliklerine yakın alaka gösterir. Onlara dua ederdi. Sık sık evlerine gelir. Hatta onların arasına oturup teni tenine değecek kadar yakın oturarak onlara nasihat ederdi. Düğün gecesi bir kap içerisinde biraz su istedi. Sudan abdest alarak artığına bazı dualar okuyarak bu sudan Hazreti Ali'nin yüzüne ve göğsüne sürdüler. Bundan sonra da Hazreti Fatıma'yı çağırdılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun da üzerine bu sudan serpip bereket için dua etti.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nesli Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin evlatlarından devam etti. Allahu Teala Habibinin erkek evlatlarını küçük yaşta almıştı. Fakat kızı Fatıma'yı Ehl-i Beyt'in annesi olmakla şereflendirerek adeta kadınların sadece çocuğu karnında taşıyıp dünyaya getiren bir bedenden ibaret olmadığına, yetişen nesillerin annelerin eseri olduğuna dikkat çekmişti. Hazreti Fatıma, İslam yolunda çalışıp cihad eden muhterem babasının ve sevgili kocasının en yakın destekçisiydi. Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda yüzünden yaralandığı vakit savaş meydanına koştu. Efendimizin mübarek yüzünün kanını temizledi. Ve kanı durdurmak için hemen bir parça hasırı yakıp külünü yara yerine koydu. Hazreti Fatıma'nın en büyük fedakarlığı ise kadınların çoğunun yaptığı gibi dünyalık isteklerle babasını ve kocasını bunaltmaması, yoksulluğa sabretmesiydi. Hazreti Fatıma annemin çeyizi bir yorgan, bir deriden mamul içi lif dolu yastık, üç adet minder, döşek olarak kullandıkları bir koç postu, topraktan yapılmış su testisi, bir de su taşımak için su tulumu, bir elek, bir kilim, un öğütmek için el değirmeni, bir meşin su bardağı, iki adet çanak, bir tane hurma yaprağından örülmüş sedir, gelin olduğu gün alınan kıyafeti ise iki adet Yemen işi, üzeri gümüşle işlenmiş elbiseydi. Kureyşli zengin bir ailenin kızı bu basit çeyizle evlendi. Düğün yemeği de yine çok mütevaziydi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Keremallahu Vech'e bir miktar para verip hurma ve yağ almasını söyledi. Hazreti Ali bunları getirince hurma, yağ ve yoğurdu karıştırıp bir çeşit yemek yaptı. Ve ashab-ı kirama düğün yemeği olarak ikram etti. Ensardan bir zat da hediye olarak bir koç kesip yemek hazırladı. Ensar'ın kadınları kendi aralarında birleşip ekmek yaptılar. Bu yemek Allahu Teala'nın bereketiyle o gün sayısız kişiye ikram edildi. Hazreti Fatıma İslam'ın bidayetindeki yoksulluk zamanları geçip ganimetler geldiği zamanda yine basit bir hayata razı oldu. Hazreti Ali Keremallahu Vech savaşta hissesine düşen altın bir zinciri hanımına hediye etmişti. Hazreti Fatıma boynundaki altın zinciri çıkarıp bunu bana Hasan'ın babası Ali hediye etti dedi. Peygamberimiz memnuniyetsizlik göstererek, ey Fatıma, halkın Resulullah'ın kızının elinde ateşten bir zincir var demesi seni memnun eder mi deyince, Hazreti Fatıma zinciri çarşıya gönderip sattırdı. Parasıyla bir köle satın aldı ve onu azat etti. Bu hadise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına gelince, Fatıma'yı ateşten kurtaran Allah'a hamdolsun diye dua ettiler. Aslında altın zinet eşyası ümmetin kadınlarına helal idi. Ancak Peygamberimiz sevgili kızının dünya hayatını feda edip mükafatını ebedi ahiret yurdunda almasını istiyordu. Yine Hazreti Fatıma annem gümüşten bir bilezik takındığı zaman yüzünü çevirip gitti. Dünya süsü Muhammed ve Ali Muhammed'e yakışmaz. Eğer dünyanın Allah yanında bir sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, hiçbir kafire ondan bir yudum su bile içirmezdi diye buyurdu.
Hazreti Fatıma hemen bilezikleri çıkarıp Allah yolunda harcaması için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam babası feda olsun ona, yapması gerekeni yaptı diye buyurdu. Ve bunu üç kere tekrarladı. Hazreti Fatıma babasının önde gelen talebesi ve en büyük destekçisiydi. Peygamber Efendimiz de ona çok düşkündü. Yolculuktan döndüğünde ilk işi mescitte iki rekat namaz kılmak, İkincisi hanımlarının yanına gitmeden önce kızı Fatıma'yı görmekti.
Sevdi onu Hak Resulü, o Resulün gonca gülü, İslam bağının bülbülü, o Fatıma Zehra. İslam bağının bülbülü, o Fatıma Zehra. Zehra Zehra canlar canı, o hanımların sultanı, Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Düşkün yetimi doyurdu, Hakk'ın emrini buyurdu, cenneti aladır yurdu, o Fatıma Zehra. Cenneti aladır yurdu, o Fatıma Zehra. Zehra Zehra canlar canı, o hanımların sultanı, Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra.
Resululullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Hasan Hüseyin'in annesi, Ali'nin yürek yaresi, Resul'ün ciğer paresi, o Fatıma Zehra. Resul'ün ciğer paresi, o Fatıma Zehra. Zehra Zehra canlar canı, o hanımların sultanı, Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Zehra Zehra canlar canı, o hanımların sultanı, Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra. Resulullah'ın cananı, o Fatıma Zehra.